Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, kolay gelsin.
Kütahya Tavşan'dan geliyoruz. Küçük bir sorumuz olacak.
Evet.
Leblebi sizce nerenin meşhur?
Bence tavşanlının.
Tavşanın. Hiç tatmış mıydınız?
Daha önce evet denedik, çok güzel.
Tamam, o zaman size tavşanın hatırası olarak da küçük bir ikramda bulunayım. Şöyle buyurun.
Sağ olun.
Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, kolay gelsin.
Çok sağ olun.
İyi günler.
Hayırlı günler. Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Küçük bir sorumuz olacak. Bir yardımcı olur musunuz bize?
Tabii ki hayal.
Leblebi nerenin meşhurdur?
Ya şimdi Çorum diye biliniyor da duyduğum kadarıyla da buradan gidiyormuş, buralardan gidiyormuş. Ama tabii ki Kütahya, Tunçbilek miydi, neydi o? O tarafların meşhur olduğunu duydum.
Şimdi biz Kütahya Tavşan'dan geldik buraya. Kütahya Tavşanlımızın da leblebisi dünyaca ünlü bir leblebi.
Evet.
Size şimdi ben biraz bir ikram etsem, bir tadına baksanız, sonra size tekrar bir ikramda bulunsam evde yemeğiniz için bir tadar mısınız?
Estağfurullah.
Tabii ki.
Daha önce,
Şöyle biraz vereyim.
daha önce dostlarımız bize ikram getirmişti bundan.
Acılısını falan yedik.
Çok çok memnun kaldık.
Her türlüsünü.
Yani ha bir de böyle çeşit çeşitli, teferruatlı.
Evet. Yani şu anda 43 tane çeşit leblebi üretilmekte tavşanlığımızda. Fakat şu anda herkes şey olarak biliyor, Çorum olarak biliyor. Siz daha önce tatmışsınız.
Çok güzel.
Nasıl leblebimiz?
Ben Çorum'a da gittim.
Çok güzel.
Oradan leblebi de aldım. Denizli tarafından aldım, her yerden aldım da hakikaten güzel yani.
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Lezzeti var, evet.
Afiyet olsun. Ben size şöyle akşam bir çayınızın yanında <laughs> ikramlık
Çok güzel.
Teşekkür ederiz.
vereyim. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Tavşanlı'ya çok selam.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Tavşanlı'ya çok
Sağ olun.
Onlar bizim kardeşimiz.
selam.
Çok çok sağ olun. Çok sağ
Uşak'tan
Hayırlı işler olsun.
olun.
selamlar.
Şöyle biraz bir tadına bakın.
Az bir şey versen yeterli abi.
Aha. Dur kardeşim sen de. Bu bizim Kütahya tavşanının meşhurdur ama şu an herkes de Çorum olarak biliyor. Bir tadına bakın.
Ne güzel abi.
Nasıl?
Güzel.
Sence?
Mükemmel.
Güzel değil mi? Teşekkür ederim. Size şöyle bir küçük ikramda bulunayım. Şöyle.
Ederim abi.
Ben teşekkür ederim. Katıldığınız için çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Merhabalar.
Merhaba.
Biz Kütahya Tavşan'dan geliyoruz. Size bir soru sorsak. Leblebi nerenin meşhur?
Çankırı.
Çankırı sizce?
Çankırı herhalde ya.
Kütahya Tavşanlı'yı duymuş muydunuz?
Çorum. Çorum,
Hiç duymadım.
Hiç duymadınız.
Çorum evet. Çorum leblebisi.
Tadına bakmış mıydınız hiç?
Hiç tadına bak.
Ben size biraz bir ikramda bulunayım. Çorum. Siz şöyle biraz bir tattırayım. Şöyle size buyurun hanımefendi. Tadına bakın.
Daha güzel. Nasıl?
Evet, bu daha güzel. Taze.
Güzel.
Taze, güzel.
Taze ve
Tamam.
Çıtır.
Ben size ikramda bulunayım. Akşam çayın yanında bir de evdekilerle tadına bakın.
Oh ne güzel.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba. Buyurun.
Biz Kütahya'dan, Tavşanlı ilçesinden geliyoruz.
Evet.
Leblebi ile ilgili bir röportaj yapıyoruz.
Buyurun.
Size bir soru sorsak. Leblebi nerenin meşhur?
Çorum'un.
Çorum'un. Kütahya Tavşanlı leblebisi duymuş muydunuz?
Valla duymadım da şimdi duyuyorum.
Şimdi duydunuz.
Evet.
Size bir ikram edelim. Bir tadına bakın. Şöyle,
Alan bilir, alıp da
şöyle bir tadına bakın.
alıp da satan bilir. Güzel.
Güzel değil mi?
Evet.
Şöyle ben size bir ikramda bulunayım. Şöyle buyurun. Bunda akşam çayınızın yanında afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun da. Sın.
Yani hayır, bu bizim ikramımız.
Ücret, ücret. Ha, teşekkür ederim. Sağ olun. Biz de Maraş'tan geldik de.
Maraşlısınız.
Evet.
En azından orada da bir tavşan leblebisini duyurursunuz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah çok müşteri versin.
Size de afiyet olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Çok evet. Güzel tavşanlımızın meşhur lezzetini tattırmaya devam ediyoruz. Biraz daha gezelim.
Görmedim senin gibi dalavereci.
Selamünaleyküm. Bir sorumuz olsa.
Buyurun.
Leblebi nerenin meşhur?
Abi tam adamına sordum bunu.
Nasıl?
Tabii tavşanlı.
Vay.
Tavşanlıyım ben abi.
Tamam o zaman şöyle.
Sayın tavşanlısın. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim. Tavşanlımıza lezzeti leblebi sana anlatmaya gerek yok. Onu tattırmaya, bildirmeye geldik.
Ben her şekilde abi.
Bir ikramda bulunuyorduk.
Hiç gerek yok abi. Ben o lezzeti çok iyi bilirim.
O zaman senden sonra.
Her memleketten gelen getiriyor zaten ikram olarak.
Tamam o zaman. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin abicim.
Hadi. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar.
Küçük bir sorumuz olacak size.
Buyurun.
Leblebi nerenin meşhur?
Çorum'un diye biliyorum.
Çorum'un. Biz Kütahya Tavşanlı ilçesinden geliyoruz. Bizim de leblebimiz meşhur. Size bir ikramda bulsak bir tadına bakar mısınız?
Evet, bakalım.
Çıktım dama savurdum.
Şöyle biraz ikram edeyim.
Teşekkür ederim.
Beyefendi şöyle buyurun. Bakın. Nasıl?
Gayet güzel.
Sizce nasıl? Güzel abi. Güzel.
Ankara'da arkadaşlarımız var. Oradan onlar getirirdi Çorum leblebisi. O yüzden tadını biliyorum ama bu da onun kadar iyi yani.
Afiyet olsun. Ben size şöyle bir küçük bir ikramda bulunayım. Şöyle buyurun. Bir de tavşanımızın lezzetine bakın.
Çok teşekkür ederim. Tavşanlı.
Afiyet olsun. İyi çalışmalar, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Leblebi alan bilir, alıp da satan bilir, alıp da satan bilir.